Evet arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm.
Arkadaşlar şu marşa yapar.
Arka kontak açık, oradan bas. Tamam, döndü döndü, bırak. Şimdi kendimize ait 2015 model Temsa Safir markalı araçla çalışıyoruz. Durmuş Usta'nın mekanına geldik. Bu araçla ilgili size bir içerik üreteceğiz, yapacağız ama ne zaman bilmiyoruz bakalım. Bu 2015 model Safir aracımıza da komple detaylı motor revizyonu yapıldı. Daha o zaman tabii YouTube'la bu kadar tanışmamıştık. Yani biliyorduk fakat YouTube'a yükleme <laughs> yapmıyorduk. O yüzden bu aracın motor yaparken video çekimini yapmadık. Fakat çok az bir elimizde kendimiz hani elimizde dursun diye bir ufak bir video çekmiştik. Bu videonun içerisine o bölümü de ekleyebiliriz. Bu araçlar güzel. 2015 model bir araç. Otomatik. Aynı zamanda Triptonic ZF şanzıman kullanıyor. Yani biz memnunuz. Buna da motor yapalı kaç kilometre yaptık buna?
20 milyon. 2 milyon.
2 milyonu geçtiydi değil mi?
2 milyon 50'de yaptık.
2 milyon 50 kilometre falan, yani 2 milyon devirde motor yapıldı. Bunlarda şöyle bir şey, Travego'ya motor yaptığımızda mesela bunda da silindir kapağı değişti ama bunda kapak tek. Tek silindir kapağı. Nasıl Travego'da altılıydı. Hepsi ayrı ayrı. Gözlerin hepsinde ayrı ayrıydı. Bunda tek kapak mevcut. Yani bu avantaj mı dezavantaj mı tartışılır. Tabii Travego daha çok avantajlı oluyor. Kesin diyebilirim. Şu yan kapağı açsana be abi. Yani Gürkan Usta'nın yanına geldik. Neden? Gürkan Usta yana iş başında. Şimdi araçta fan devreye girmiyor. Fan devreye girmediğinden dolayı aracın harareti 95'e kadar falan çıkıyor. Aslında hava da güzel, çıkmaması lazım. Fanı düz bağladık. Fanı düz bağlayınca herhangi bir sıkıntı yok. Hararet çıkmıyor hiçbir türlü. Biz de ne yapacağız? Bugün olmaz artık, çalışıyoruz ama yarın fanı söktüreceğiz. Fanın içerisinde civa var. Civaya, mekaniğine bir bakım yapılacak. Yani bu şekilde arkadaşlar. Şimdi aracı çalıştıralım bir. Çalıştırdık mı? Bu araç Euro 5 bir araç. Motor sesini bir dinleteceğiz. Basılı tut. Bas bırak yapma.
Tamam. Dediğim gibi Euro 5 bir araç. Otomatik ZF şanzıman. Motorların sesi de çok güzel arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi silindir kapağı tek. Bunlarda tek kapak var. Safir marka araçla ilgili sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışıyoruz, çalışırız. Yani bu şekilde yarın belki videonun devamını ekleyebilirim bu videonun içerisine. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Videonun başında da bahsetmiştim. Bugün ikinci gün. Dün aracımızla çalışıyorduk. Aracın fanında bir sıkıntı var demiştim. Aracın fanı devreye girmiyor. Hararet 95'e kadar çıkıyor demiştim videonun başında. İzmir'deyiz. Armer Safir tamirci abimiz Mesut abinin yanındayız. Safir aracımıza burada motor yapmıştık. Bununla ilgili kısa bir çekim yapmıştım. Yaptığımı belirtmiştim videonun başında. Bunu da videonun arasına eklemeyi düşünüyorum. Şimdi araçta şöyle bir sıkıntı var. Fan devreye girmiyor. Elektrikçiye baktırdık. Düz ceyran verdi fakat düz ceyran verdi, yine de fan devreye girmiyor. Yani şeyde sıkıntı, manyetiğinde sıkıntı var. Aynı zamanda çok ince bir radyatörden kaçırıyordu. Bugün fark ettik, daha da çok kaçırıyor. Radyatörü söktüreceğiz. Yani radyatör büyük ihtimalle değişebilir. Bunu değiştirirken de hem aynı zamanda fana da bakacağız. Elektrikçi abimiz dedi ki yani ya bobininden ya tesisattan ya da manyetiğinden yapabileceğini söyledi. Tabi bakacağız neyden yaptığını. Bu şekilde işlemler devam ediyor. İzmir Egesel Tamir otogar olarak geçiyor burası arkadaşlar. Lastikçi, klimacı, boyacı, kaportacı hepsi mevcut burada. Hep otobüs üzerine. Yıkamacısı bile var yani arkadaşlar. Olaylar bu şekilde ilerleyecek bakalım. Şimdi burada şöyle bir durum var. Mercedesçi, tamirci otobüs üzerine ayrı. Safirci ayrı. Travego yaparken bizim Durmuş Usta Mercedesçi diye söylüyordum hatta. Burası da Safirci Mesut abi. Araçlar hep Safir görüyorsunuz dükkandaki. Sadece Safirlere bakıyor. Safir üzerine çalışıyor. İçerisi dışarısı Safir. Temsa Safir. Aracın interkolünü ayırdı radyatörden. Evet arkadaşlar. Fanla ilgili sorunumuz. Yani şimdi şöyle söyleyeceğim, şaşıracaksınız. Tesisatın şuradaki soket çıkmış. Cırtladık şu anda. Soket çıktığı için fan devreye girmiyor. Devreyi tamamlamıyor. Elektrik gelmediği için fan devreye girmiyor. Soketi takınca fan çalışıyor. Fanda bir sıkıntı yok yani arkadaşlar. Tabii fanla uğraşırken radyatörü söktük. Radyatörümüzün şöyle göstereyim. Şu alt kısmından su kaçırıyor. Bakalım radyatörcü bir tamirci varmış. Ona götüreceğiz. Eğer olursa aşağı kapağı sökecek. Oradaki silikonlar eskidiğinden dolayı kaçırabilir diyorlar. Bakacak bakalım. Olursa olacak, olmazsa yenisini alacağız. Yani bu şekilde arkadaşlar. Sularımız antifrizli.
Oluyor.
Bunlar da radyatör. Radyatörün üstünde interkol var. Aracın interkolü burada. Evet, bu dükkanda sadece Safir. Safir tamiri yapılıyor. Her yer Safir.
Zaten şeyle birlikte komple söktüm ben. Deneyebilir imkanımız yok zaten. Pistonlarla falan komple söktüm. Kuleyi de söktüm o. Başlardan çıkarmadım bir daha oralardan kaçırır maçırır diye. Komple çıkardım her yeri.
Evet arkadaşlar, bu mekanda sadece radyatör tamiri yapıyor arkadaşlarımız. Bizim radyatöre de bakacaklar bakalım. İşte arkadaşlar radyatörümüzü suyun içerisine yatırıyor. İçerisine hava basıyor. Değil mi abi?
Evet abi.
Nerede kaçak var orada bulmaya çalışıyorlar. Yani radyatörü kontrol ediyorlar arkadaşlar. Çatlak kaçak var mı diye.
Kaçıran var mıydı abi? Kaçak bize yoktu bak. Kaçak bize alt tarafında ısındı mı sudan verdi dışarı.
Tamam, kaçak yok.
Öyle çok su kaçırmıyor. Çok böyle ince nemerdiyor. Hani söktürmüş dedik, bize söküldü bizim şey de.
Yani arkadaşlar hava bastı içerisine. Herhangi bir kaçak görünmedi.
Yani bunlar eziliyor.
Şimdi arkadaşlar biz radyatörün uç plastik kısımlarında herhangi bir nemerme gördük yani. Ondan dolayı fana bakarken radyatör söküldüğünde bir kontrol etmek için radyatörcü arkadaşın yanına getirdik. Suyun içerisine yatırıyorlar. Hava basıyorlar. Fakat bir kaçak görünmüyor çok şükür. İşlem bu şekilde oluyor.
Radyatörcü Hayri Usta'nın mekanı burası. İzmir 5. Sanayi. Yok abi yok, kaçırmıyor. Şimdi arkadaşlar radyatörü kontrol etti. Radyatörde bir sıkıntı yok.
Ha bak bu şekilde.
Yani buraya gelmişken bir yıkacaklar. İçine su basacaklar. Tıkalı mı değil mi kontrol edecekler.
Şimdi alkol koyalım.
Ondan sonra götüreceğiz aracımıza taktıracağız. Yani. Evet, dinamodan şimdi su basıyor. Radyatörü tıkalı mı değil mi bakacak. Hem açılsın yani. Evet. Arkadaşlar radyatörümüz güzel. Değil mi usta? Güzel. Tıkalı değil. Gayet güzel. Yani bugün <laughs> Allah'ın sevgili kuluyuz. Her şey yakında gidiyor. Radyatörde bir sıkıntı yok. Fanda bir sıkıntı yok. Önümüz yaz. Değil mi abi? Yani Allah'tan vardır bunda da bir hayır ya. Hepsini söktük. Hepsi sağlam geri takıyoruz. Temizlenmiş oldu. Görmüş olduk.
Çanta koyacağız suyu.
Elinize sağlık abiler. Yani arkadaşlar Safirci Mesut abinin dükkanı da çok hızlı.
Ha, bu mu Ali?
İzmir'deki yani birçok bölgedeki safirler genelde buraya geliyor. Mesut abimiz de bu abi oluyor.
Merhabalar.
Merhaba abi.
Sigorta bu mu? Ver.
Şöyle daha önce sökülmüş parçaları göstermek istedim arkadaşlar. Yapmışlar. Pistonlar burada. Görüyorsunuz. Gömlek. Safir bunlar hep. Kompresör. Mesut abinin mekanı. Safirci Mesut Usta.
Arkaya git arkaya.
Göstereceğim abi.
Seslere
<laughs>
17 civciv nerede?
Şimdi burası da <laughs> Mesut abinin hurdalığı. Çıkan parçaların hepsi burada. Değiştirdiği radyatörler. Kaç tane radyatör var?
Şöyle kapatalım.
Diskler. Heh. Evet, gelelim kapaklara. Safir'in silindir kapağı arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Şunu.
Şimdi bu kapak yerli kapak.
Yerli kapak. Sibop kesmiş.
Sibop kesiyor. Piston devamlı vuruyor değil mi abi? Kapağı vuruyor.
Tabii piston tabii kapağı vurmuş. Parçalamış.
Kapağı vuruyor. Kapağı ne hale getirmiş? Bakın görüyorsunuz.
Bunda çatlak var.
Bir saniye. Evet. Bu kapakta çatlak var.
Bunda da şu gözde çatlak var. Tam şurada bak.
Evet.
Suya hava basıyor.
Şimdi kapakta çatlak oldu mu daha önce de demiştim. Suya hava basıyor. Yani Safir'in kapak tek kapak arkadaşlar. Travego gibi değil. Çıkan malzemeler, diskler, balatalar,
Crank var, eksantrik.
grank, eksantrik hepsi burada yani.
Kapak koleksiyonu bir.
<laughs> Oo, granklara bak. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Granklar burada. Şu Roterder kazanı. Kaç tane var bak. 1, 2, 3, 4, 5. Roterder kazanı. Bunlar sistem olarak Safir, Travego, Roterder sistemi hemen hemen hepsinde aynı. Roterder'ın kazanı. Baskı balatalar. Burada bir kapak daha var, silindir kapağı. Yani bu kapak şimdi mesela Travego'da bu ne olmuş? İkinci gözde sibop kesmiş araba. Sibop kesince piston devamlı kapağı vurmuş. Ne olmuş? Kapak komple değişiyor. Ama kapak Travego gibi tek kapak olsa sadece çalıştığı, yani bozduğu kapağı değiştiriyorsun. Hani masraf 1 ama böyle 5. Tabii bunların kapakları çok pahalı. Yani biz de kapağı değiştirdik. Ortalama fiyat vermiyorum genelde videolarda ama kapakla ilgili fiyatı söyleyeceğim. 60 bin liraya aldık kapağını. Sadece şu kapağın, silindir kapağını 60 bin TL'ye aldık. Kendi aracımızı motor yaparken. Yani bu şekilde arkadaşlar. Otobüslerden çıkan malzemeler. Daha burada da var mesela.
Şu yağ kütüğü Safir'in. Yağ soğutucusu var içinde. Yağ kütüğü. Kullanmış olduğu yağlar. Yani jant bile var. Evet, bu şekilde yani arkadaşlar. Abiler bayağı hızlı çalışıyor. İzmir sanayisinde.
Bak bu da 2005 Safir yeni toplanıyor.
Mesut Usta diyor ki bu da 2005 Safir. Bu araç da yeni toplanıyormuş. Buna da komple motor mu yaptınız abi?
Hayır, motor yapmadık.
Ha.
Bunu radyatörler falan sökülüyor.
Ha, bakım yani, genel bakım yapılıyor.
Bak genel bakım yapılıyor. Yaz bakımı yapılıyor.
Evet.
Takım kayışlar değişiyor. Su boruları değişiyor.
Evet.
Yağlar, tuzlar işte. Onlar
Burada bu dükkan sırf Safir. Bu abinin lakabı da Safirci Mesut Usta. Namı değer. Sağ olsun, bizim de çok işimizi görüyor. Yani bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim kendi aracımıza. Radyatörümüzü getirdik. Dediğimiz gibi şansımız yaver gitti. Radyatörü kontrol ettirdik. Videoda izlediniz zaten. Herhangi bir çatlak patlak delik yok. Bir sıkıntı yok.
Arnavut ciğeri var mı bugün?
Radyatörü de fanı da dediğim gibi o switch yerinden çıktığından dolayı kablo. Onda da çok şükür bir sıkıntı yok. Tabi radyatörü temiz etmemiz iyi oldu. Önümüz yaz. Hava bastılar içine, su bastılar, temizlediler, yıkadılar. Allah'ın izniyle hararetle ilgili bir sıkıntımız kalmayacak. Aracın motoru yeni zaten. Komple motor yapıldı. Olay bu yani arkadaşlar. Bu abimizin adı da Arif, Arif Usta. Namı değer 216. Yani bu şekilde. Sanayi günlüklere devam. Evet, artık radyatörü yerine monte ediyorlar.
Radyatör aşağıda da ayağa kalkacak. Ne taraf?
Mustafa.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi fanın hemen önünde radyatör, radyatörün önünde interkol. En önde interkol var.
Ali, dayım vallahi bitir bakalım oradan.
Fazla iktirme Arif abi. Buraya az baktın ha.
Yok yok yok. Yine alacağım zaman yok oluyor.
Evet arkadaşlar. Arif 216 abimiz devam. Evet arkadaşlar. Montajımız bitti. Radyatör takıldı yerine. Fan toplandı. Şu anda abi kapat da su boşa gitmesin diyor. Aracın motor suyunu dolduruyoruz.
Onu kapattım da.
Kapalı zaten.
Motor çalışıyor. Bir sıkıntı yok.
Ya kolay olmuyor. Bu kapalı.
Ne yapmak?
Hava yapıyor.
Safir Euro 5. Evet arkadaşlar. Sanayide işlerimizi bitirdik. Otogara geldik. Perona gireceğiz. Girmeden önce lastikçi Turgut abinin, Turgut Usta'nın yanına geldik. Otobüsün lastik havalarını kontrol ettik arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu araçlarda lastik hava basıncı 125 PC oluyor. 125 hava bastık. Yani kontrol ettik. 120 olan vardı. 125'e tamamladık. Lastik havalarını kontrol ettik. Lastikleri kontrol ettik. Allah'a çok şükür bir yaramazlık, bir sıkıntı yok. İzmir otogardayız. İzmir Şehirler Arası Otobüs Terminali İzotaş. Şu karşısı arkadaşlar yağlama yıkamacı. Otobüslerinin altının yıkandığı, yağlandığı, motorunun yıkandığı yer. Bir gün orayla da ilgili aracımızı getirdiğimizde bir video yapacağız inşallah. Yani bu şekilde.
Bir hafta önce aracımızın jantlarını parlattırdıydık. <laughs> Fakat araç hava dünden beri yağmurlu olduğundan dolayı biraz batık. Aracı yıkattırdığımızda da bir video çekeceğiz bakalım. Bu şekilde arkadaşlar. Turgut Usta'nın mekanında lastikler var. Yeni sıfır var. Jantlar var. Çelik jantlar. Evet abi.